Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugünkü konuğumuzun başında bin bir türlü dert olmasına rağmen, bir ton sorunla uğraşmasına rağmen hala piyasadaki değerini, hala piyasadaki gücünü koruyan, çok ciddi hacmi olan, çok ciddi piyasa değeri olan bir yakışıklı abimiz. Peki bu haftaki konuğumuz kim? Bu haftaki konuğumuz Ripple arkadaşlar. Peki Ripple ne? Ripple neden bu kadar piyasada hala güçlü? Neden Amerika, daha doğrusu direkt kısaltmasını söyleyeceğim, SEC neden bunlara dava açtı? Neden yıllardır bunların peşinde ve buna rağmen neden hala değerini koruyor gibi birçok sorunun cevabını bu videoda hep birlikte öğreneceğiz. Şimdi XRP, Ripple, bunların neden aslında isimleri birazcık daha farklı diyecekseniz zaten XRP'nin RP'si buradaki Ripple'dan geliyor. Ripple bunun arkasında oluşturan firma olarak nitelendirebiliriz. Tabi isimleri falan çok değişti. Öncesinde OpenCoin'di, sonrasında Ripple oldu, Ripple Labs, Ripple Pay gibi birçok isimleri var. Ama özetle Ripple'ın çıkarttığı altcoin olarak da XRP şu an bizlerin karşısında piyasada sanırım yanlış hatırlamıyorsam da 4. sırada çok değerli bir coin. Peki XRP ne, Ripple ne, blockchain'de neye çözüm buldular, ne yaptılar diye soracak olursanız aslında Ripple yani XRP çok çok daha öncesinden çok 2003'lere varan bir geçmişi var. Öncesinde ilk kurulduklarında bu ödeme yöntemleriyle alakalı çalışmalar yürütüyorlardı ancak sonrasında çok da başarılı olamadılar. Daha sonrasında Satoshi'nin çıkarttığı Bitcoin ve yeni bir blok zincir, blockchain teknolojisiyle birlikte bunlar tekrardan piyasaya dönüp farklı bir teknoloji, farklı bir platform üzerinden, daha doğrusu platform demek değil de farklı bir yol izleyerek yollarına devam ettiler. Kendileri çıkarttıkları blockchain teknolojisiyle birlikte ödeme yöntemlerini hızlı, ucuz ve güvenilir hale getirmeye çalışıyorlardı. Tabii şimdi şunu sorabilirsiniz. Zaten bütün blockchain'ler hızlı ödeme, işte ucuz ödeme yapmaya çalışmıyor mu? İşte Avalanche gibi, Polygon gibi veya Solana gibi. Tabii ki arkadaşlar hepsinin aynı zamanda böyle çözümleri var. Ama Ripple'ı onlardan ayıran şey şu. Ripple kendi teknolojisini sadece bu ödeme yöntemlerini hızlandırmak, güvenli hale getirebilmek üzerine yoğunlaşmış bir şekilde ilerliyor. Bunun dışında geçtiğimiz günlerde Solana hakkında da bir video çekmiştik. Solana'da evet demiştim çok hızlı bir şekilde ve çok düşük ücretlere gönderiyor. Ancak Solana ekosistemi o kadar geniş ki, o kadar fazla platform var ki Play to Earn game'ler olsun, daha birçok projeye odaklandıkları için ödeme kısımları Ripple kadar popüler değil. Ripple'ın tek işi bu olarak da düşünebiliriz. Hani birçok marka birçok ürün üretebilir ama tek bir ürün üreten markalar genelde o üründe daha başarılı, kaliteli oluyorlar. Çünkü tek odakları o oluyor. Aslında Ripple'ı da ön plana çıkartan şeyin ödeme konusunda bu kadar hala popüler olmasının temel sebebi bu. Tek odaklandıkları nokta ödeme. Peki geçmişte nasıldı, Ripple buna nasıl bir çözüm buldu diyecek olursanız, geçmişte, hatta geçmişte değil hala da yaşadığımız bir olay. Para göndermek istiyorsunuz. Bugün işte A bankasından B bankasına para gönderirken bile yaklaşık 3-4 aşamadan geçen bir prosedüre tabi oluyorsunuz ve bu sizler için belli bir zaman kaybediyor. Çünkü bankalar farklı şirketler ve farklı şirketler arasında iletişim kurulması, bunun tamamlanması birazcık vakit alıyor da diyebiliriz. Ancak Ripple bu banka Sistemini tamamen ekarte ederek direkt kişiden kişiye para gönderiyor. Şimdi şunu da diyebilirsiniz. Kişiden kişiye biz zaten para göndermiyor muyuz? Evet, aynı bankadaysanız buna benzer bir sistem de diyebiliriz. Kişiden kişiye para gönderiyorsunuz. Peki ya yurt dışına para gönderirken nasıl olacak? Yurt dışına gönderirken hele bir de eğer farklı bir para birimi kullanıyorsanız, atıyorum siz buradan Hindistan'a bir para göndereceksiniz. Sizin göndereceğiniz bankanın eğer Hindistan parasında bir döviz kuru veya onu kullandığı bir platform yoksa, onu kullanmıyorsa gönderim alımlarda alın başınıza bela, çünkü günlerce sürecek bir müzakere başlıyor. Çünkü siz buradan parayı karşı tarafa gönderdiğinizde karşı tarafın kimliğinin onaylanması, karşı tarafın bankasının bunu onaylaması, ödeme alması gibi, yani çoğu zaman demek istemiyorum ancak zaman zaman bir haftayı iki haftayı bulan süreler geçiyor. Buradan bir yurt dışına para göndermeye kalktığınızda ve bunlar çok ciddi zaman kayıpları arkadaşlar. Yani acil ticaret yapan bir insan olduğunuzu düşün. 2 hafta sonra ödemenizin gitmesi demek sizleri ciddi bir sıkıntıya, tedariğinizi yavaşlatacak bir durum ve bu sizlere hem zaman hem de para hem de müşteri kaybettirecek bir durum. Ancak Ripple'da bunu çok daha kısaya düşürüyorsunuz. Az önce Ripple ve XRP demiştim. Bunu burada şöyle çok ufak bir benzetme yapmak istiyorum. Hani Apple markasının bir alt ürünü olan iPhone onun bir ürünü ve kendi isminden bağımsız bir şekilde, hani isim olayına birazcık açıklık getirmek adına çok da önemli bir detay değil, sadece vermek istedim. Apple'ın nasıl bir alt ürünü veya Apple'ın ürünü iPhone'sa Ripple'ın da ürünü aslında kendi kullandığı coin'i XRP'dir. Şimdi az önce ben bunu zaten size anlatmıştım. Normalde para gönderirken bankadan çıkıp diğer bir kullanıcıya gidiyor. Ancak burada belli bir müzakerelere veya belli bir sürece, prosese tabi olduğu için süre uzuyor. Hele bir de bu yurt dışına olursa demiştik çok çok daha uzun oluyor. Ancak Ripple ne yaptı? Ripple'ın getirdiği en büyük çözüm kişiden kişiye para gönderme. Yani siz burada otururken Çin'de para göndereceğiniz kişinin direkt şahsi hesabına para gönderebilirsiniz ve bunu çok hızlı bir süre içerisinde gerçekleştirebilirsiniz ve bunu aynı zamanda hızlı olduğu kadar ucuz bir şekilde de halledebilirsiniz. Ucuzluk neden önemli bilmiyorum. Belki daha önce sizler yurt dışına para göndermiş veya göndermemiş olabilirsiniz. Arkadaşlar yurt dışına para göndermek Ethereum ağı gibi çok ciddi ücretler. Yani göndereceğiniz 1000 dolarsa arasında belki 50 dolar, belki 100 dolarlık ekstradan bir ücret ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bunlar da gerçekten her gün gün içerisinde 3-4 kere para gönderip aldığınızı düşünürseniz çok ciddi rakamlar. Arkadaşlar Ripple'ın biraz teknik özelliğinden bahsedelim. 5 saniyeden daha az bir sürede işleminizi tamamlıyorsunuz. Oldukça hızlı bir süre, yani göz açıp kapayıncaya kadar diyebileceğimiz kadar bir kısalıktı. Gönderim ücreti ise 10.000'de 2 dolar. Yani 1 liranın bile çok çok altında arkadaşlar. Gerçekten çok ucuz. Hani TL kurunda bile ucuz. Yani artık biliyorsunuz dolarda olan her şey bizde çok ciddi rakamlar ama Ripple'ın gönderim ücreti bizim TL cinsinde bile gerçekten çok az bir rakama tekabül ediyor. Saniyede de 1500 işlemlik bir potansiyeli var. Ancak bunu Visa'nın, yani dünya piyasasında kullanılan Visa sistemi gibi çok çok daha fazla arttırıp geliştirmeye, büyütmeye çalışıyorlar hali hazırda. Şimdi Ripple blockchain dedik, aynı işte para gönderiyorsunuz Solana gibi, aslında hepsi buna çözüm buluyor falan filan gibi birçok şey dedik. Ancak kullandıkları blockchain ne Solana'nınkiyle ne Ethereum'unkiyle ne Bitcoin'inkiyle aynı bir sistem değil. Bunların kullandığı blockchain sistemi çok çok daha farklı. Çok çok daha demek mantıklı mı bilmiyorum ama gerçekten farklı. Bunu teknik olarak size anlatmaya kalkarsam arkadaşlar ayrı bir video olur. Çünkü gerçekten karmaşık ve uzun bir sistem. Ama genel olarak özetleyecek olursak bütün coinler veya blockchain teknolojisinde para alıp gönderirken hep diyoruz ki merkeziyetsiz bir alım satım gönderimden bahsediyoruz. Ancak XRP'de tartışmalı olarak böyle değil diyebilirim. Çünkü XRP'nin yöneticileri bizler merkeziyetsiziz diyor. Ancak sistemlerini incelediğinizde belli bir ölçüde de olsa aslında bir merkeziyetçilik olduğunu görebiliyoruz. Şöyle ki kullandıkları Unique Node List diye bir sistem kullanıyorlar. Türkçe'ye nasıl çevriliyor bilmiyorum arkadaşlar. Yani çok da önemli bir terim değil Türkçesi veya İngilizcesi şeklinde de bakabiliriz. Bu Unique Node List sisteminde arkadaşlar siz gönderdikten sonra Ripple'ın, Ripple Labs'in çalışanları veya kurucuları veya orada bu işe bakan insanlar olarak nitelendiriyorum. Çok basit bir şekilde anlatıyorum. Bu blockchain'lerin gönderip alınma kararını veriyor. Nasıl siz bankadan para gönderiyorsunuz? Önce sizin bankanızın muhasebesini düşüyor. Sonra Merkez Bankası, sonra diğer bankaya gidiyor gibi süreçlerde birileri yaptığınız işlemi onaylıyor onaylıyor gönderiyorsa aslında Ripple'da da böyle bir sistem olduğu, şu an için böyle bir sistem olduğu görünüyor. Ancak kendilerinin iddiasına göre de biz bunları kontrol etmiyoruz. %80 oranında onaylama olmazsa zaten biz herhangi bir şekilde kontrol edemeyiz. Tek taraftan kontrol mümkün değil gibi birçok şey söylüyorlar. Ama özetle bakacak olursak şu an için bence merkeziyetçi bir sistemde ilerliyorlar diyebiliriz. Tabii bunun şöyle de bir ilginç noktaları var. Eğer merkezi olsa bile şimdi bu işlemleri onaylayacak insanlar da, tabii bu arada Ripple'ın söylemeyi unuttum. Herhangi bir şekilde mining yapılmıyor. Mining yapılmadığı için de herhangi bir şekilde para kazanılmıyor. Yani bunu onaylayan kişiler de aslında para kazanmıyor. Yani neden böyle bir sistem kullanılıyor? Orası da ilginç açıkçası arkadaşlar veya neyi amaçlıyorlar tam olarak da bu kısma hakim değilim. En azından yaptığım araştırmalar doğrultusunda net bir sonuca varamadım. Şimdi Ripple'ın kabaca nasıl bir sistemde çalıştığından da bahsettim. Bu sistemin Unique Node List'in tamamen nasıl çalıştığını merak ediyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz, eğer yeterli bir istek olursa da bunun için ayrı bir video çekeriz. Şimdi hemen CoinMarketCap'e gelip biraz XRP'nin değerine bakalım. Arkadaşlar eğer sabit ve stabil coinleri listeden çıkartırsak arkadaşlar şu an 4. sırada Bitcoin, Ethereum, BNB ve XRP geliyor. Baktığınızda aslında arkadaşlar hani kendi ekosistemi kendi içerisinde baktığı birçok proje yok. Aslında Bildiğiniz, bana kalırsa ben şu yaklaşımı çok doğru buluyorum XRP için. Kripto dünyasının bankası olma yolunda ilerliyor. Yani burada bir banka mantığında, tabii buna birazcık daha kripto dünyasına uyarlanarak banka mantığında çalışan da bir sistem diyebiliriz. XRP'nin şu anki piyasa değeri 23 milyar dolar değerinde yaklaşık olarak. Dediğim gibi öndeki stable coin'leri de çıkartırsanız ilk 5'te yer alacak bir sistem. Yani baktığınızda bu kadar sağlam bir şekilde ilerlemesi de yani gerçekten ödeme sisteminin ne kadar kripto dünyasında hala önemli olduğunu görüyoruz. Şimdi XRP'nin biraz teknik olarak bakacak olursak arkadaşlar size çok ilginç bir noktadan bahsetmek istiyorum. Dolaşımda ya maksimum arzı 100 milyar. Eğer bu rakamı yanlış söylemiyorsam 100 milyar, yani bu rakam kadar bir toplam arzı var. Ancak şu an dolaşımdaki arzı bunun %50'si kadar. Neden peki? Arkadaşlar XRP'nin hala piyasada bu kadar sağlam parada tutunmasının bana kalırsa en büyük sebeplerinden biri. Kurucuları bu XRP'lerin çok fazla XRP'ye sahip olan kurucuları, yönetim kadrosundaki insanlar XRP'lerini piyasaya sunmuyor. Neden? Çünkü eğer sunarlarsa arzı arttıkça, yani sayısı arttıkça piyasadaki değeri düşecek. Piyasadaki değerinin de düşmesini istemiyorlar. O yüzden bakın arkadaşlar %50'sini hala ellerinde tutuyorlar ve piyasaya sürmüyorlar. Bundan birkaç yıl önce XRP'nin kurucu ortaklarından birisi ayrılmıştı ve ayrılması karşısında XRP tazminat almıştı. O dönem için XRP'de büyük tehlike vardı çünkü ayrılan bu kişiye verdikleri tazminat olarak verdikleri XRP bir anda piyasaya sürebilir ve XRP'nin değerini azaltabilirdi. Ancak şirket zaten ayrılan o kişiyle anlaşma yapıp hepsini bir anda piyasaya sürmeyeceği konusunda anlaşmıştı. Ancak yine hala tehlike vardı çünkü piyasaya sürdükçe siz XRP sayısını arttırarak değerini düşürebilirdiniz. Ancak şu ana kadar tazminat olarak aldığı bütün XRP'leri piyasaya sunduğunu açıklayan bu yönetici kadrosundaki abimizden sonra bile piyasada çok ciddi düşüş yaşamadı ve böyle bir tehlike de ortadan kalktığı için şu an için çok sağlam emin adımlarla gidiyor ve herhangi bir şekilde piyasaya birden çok fazla sürülebilme ihtimali yok gibi duruyor. Değerine bakacak olursak arkadaşlar geçtiğimiz zamanlarda 3,5 dolarlar civarında bir ATH seviyesine çıkarak çok ciddi seviyeleri yükselmişti. Ancak şu an gördüğünüz gibi 0.4694'te. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayın. Başında şu an bir dava olayı var ve bu dava olayının bitmesiyle çok ciddi şeyler yaşanabilir. Hemen bulunduğu piyasalara bakacak olursak Binance, FTX, KuCoin gibi yani irili ufaklı birçok borsada da aslında yerleri vardı diyebiliriz. Tabi burada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu borsalarda hala bir hesabınız yoksa komisyon indirimli linklerimize de kayıt olabilirsiniz. Bunu da dedikten sonra ufak bir Twitter hesaplarına bakalım. XRP'nin arkadaşlar çok ciddi bir kitlesi var aslında. 2,5 milyon insan Twitter hesaplarını takip ediyor ki bence Twitter hesapları çok da sıkıcı yani. Dediğim gibi kripto dünyasının bankası gibi aslında. Hani yani en azından bir Solana ekosistemi gibi değil arkadaşlar. Sürekli bir şeyler paylaşıp yeni projeler çıkmıyor veya işte CBR gibi farklı bir şeyler sunmuyor bize ama çok ciddi bir kitlesi var buna rağmen. Şimdi XRP'nin kendi web siteleri xrpl.com .org sitesi. Bu siteye de girip aslında inceleyebilirsiniz. Sitelerinde kendi gelişimlerini böyle bir kronolojik sıralamayla yapmışlar. 2011'de işte ilk 3 geliştirici tarafından, bu David Jett ve Arthur tarafından geliştiriliyor. Yani Bitcoin'e bakarak geliştiriliyor. Daha sonrasında yerel paraları XRP 2012'de piyasaya sunuyorlar. Ha, bu arada çok ilginçtir. Bakın arkadaşlar, 2012'de piyasaya çıkmış XRP yıl olmuş 2022, hala %50 hacimde. Bu demek oluyor ki çok sağlam bir şekilde insanlar ellerinde tutuyor. 2013'te daha öncesinde videonun önceki kısımlarında söylemiştim. OpenCoin'de, ancak daha sonrasında Ripple Labs olarak değişti ve Ripple Labs olarak devam etti. Hatta bu kendi blockchain teknolojileri, yani kendi yapılarında da Ripple Labs tarafından onaylandığı söyleniyor. 2020 yılında da XRPL Vakfı kuruldu diyor. Açıkçası sitelerine de girip incelemenizi bir tavsiye ederim. Herhangi bir coin'e yatırım yapmadan önce arkadaşlar bence bu şekilde bir girip araştırma yapmanız sizin adınıza çok faydalı olur. Çünkü sizlere bir fikir verir. Proje neleri vaat ediyor, güvenilir mi değil mi gibi. Bizim de zaten burada paylaştığımız her şey kendi fikirlerimiz. Zaten bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sizlere fikir oluşturması adına çıkartıyoruz bunları. Şimdi gelelim arkadaşlar bu SEC'e. Ya kısaca arkadaşlar borsa olaylarını, daha doğrusu bu insanların exchange Türkçe borsa olarak çevirirsek işte borsa güvenliği, bu tarz ödeme alım satım yapan firmaların güvenliğini sağlamak veya bunları kontrol etmek amacıyla kurulmuş bir sistem. Daha öncesinde yaşanan dolandırıcılıklardan sonra Amerika'da kuruluyor. Ripple Labs'e bu arkadaşlar dava açıyor. Demiştim ya, başında bin bir türlü bela var. İşte o bela bu arkadaşlar. Yaklaşık 2 yıldır da dava devam ediyor. Bu da Ripple Labs'e açtıkları davanın haberi. Şimdi 2 yıldır devam ediyor. Bu yıl sonuna doğru davanın biteceği söyleniyor arkadaşlar. Ripple davayı aslında bir tık önde götürüyor da diyebiliriz. Çünkü Ripple'ın eski yöneticilerinden biri hatta Fed'e yönetici olarak atandı ve bunun dışında da bu SEC'in daha önceki açtığı davaların karşısında duran yargı sayısı Amerika'da fazla. O yüzden Ripple'ın davayı kazanma ihtimali bir tık daha yüksek görünüyor. Tabii ne olacağı konusunda kesin de bir yorum yapamam. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayın. Şu an hala 2013'te çıkmasına rağmen %50 arzı saklanıyor ve piyasaya sunulmuyor. Bunun dışında bu dava süreci 2 senedir sürmesine rağmen hala piyasa değeri çok ciddi bir oranda ve kendi yerini çok sağlam bir şekilde koruyor. Ödeme sistemlerinde getirdiği kolaylıklarla hala çıkan diğer blockchain teknolojilerine rağmen tercih edilmeye devam ediyor. Bu dava süreci de bittikten sonra ve önümüzde de bir boğa piyasasına girildikten sonra arkadaşlar 10 dolarlara 15 dolarlara gelmeme ihtimali, yani gelebilir mi arkadaşlar? Gelmeme ihtimali yok demeyeceğim. Gelmeyebilir. Ancak gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü başındaki birçok sorundan kurtulacak ve bir anda yatırımcı çekecek. Çünkü artık bir davadan kazanan olarak çıkacak. Bunun dışında da boğa piyasasına da girilmesiyle birlikte zaten bu süreç katlanarak çok ciddi seviyelere ulaşabilir. Yani XRP'de aslında cüzdanlarımızda tutabileceğimiz bir diğer coin olarak da bakabiliriz. Tabii tekrardan söylüyorum, burada anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Ben kendi fikrimi söylüyorum sizlere. Geçmişine baktığımızda, projesine baktığımızda, geliştiricilerine baktığımızda çok da boş veya çok da balon bir proje gibi durmuyor. Gerçekten arkası dolu ve şimdiye kadar kendini birçok kez kanıtlamış bir proje olarak nitelendirebiliriz. Arkadaşlar benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için yeterli ve anlaşılır bir anlatım olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz veya farklı bir düşünceniz varsa veya videoda belirtmemizi istediğimiz, başka konularda çekmemizi istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Umarım sizlerle bir sonraki videoda da görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.